MasterChef işte bu sezonuna tam anlamıyla başlıyor. MasterChef'te 2025 sezonunun ilk mavi ve kırmızı takım kaptanları kimler oldu? Mavi ve kırmızı takımlara hangi isimler seçildi? MasterChef'in yeni kuralları ne? Ortalık baya bir karışacak gibi de gözüküyor. Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de MasterChef'i severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi MasterChef'te son zamanlarda o kadar düşük reytingler var ki şefler bir değişiklik yaparak herkesin sevdiği ve daha önce gördüğü yüzlerle MasterChef'in yeni sezonuna başlamış bulundular. Ve yeni sezonun ilk oyunu her zaman bildiğimiz gibi kaptanlık oyunu oldu. Arkadaşım sen MasterChef'in bu sezonunu beğendin mi? Yoksa geçmiş sezonları daha mı çok seviyordun? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Mavi takımın kaptanı Gizem, kırmızı takımın kaptanı ise İlhan oldu. İşte biraz da buradan sonra ortalık karıştı. Çünkü Gizem kendisine bir takım oluştururken kağıda ne yazdıysa harfiyen hepsi oldu. Durum böyle olunca kimse İlhan'ın yani kırmızı takımın yerine geçmek istemedi. Ve mavi takıma seçilenler güle oynaya giderken kırmızı takıma seçilen isimler ise hep biraz boynu bükük kaldı. Bu yüzden bu hafta net bir şekilde mavi takımın hakimiyetini izleyeceğiz gibi gözüküyor. Yarın da ilk oyun ilk takım dokunulmazlığı şeklinde olacak. Ve elenme adayları da ufak ufak çıkacak. Yani MasterChef'in bu sezonu başlıyor. Arkadaşım lütfen bir saniyeni ayırıp abone olmayı ve de videomuzu beğenmeyi unutma.